Oğlum. Hı. Boncuğum. Annem. Hı. Söyle bebeğim. Oy oy. Ay, kon ay konuşurmuş benim oğlum. Ay. Ay benim oğlum kimlerle konuşurmuş? Bebeğim kimlerle konuşuyormuş? Ay. Ha. Ha. Benim tatlı oğlum kimlerle konuşuyormuş? Ha. Efe. Boncuk Efe. Oğlum. Hadi el salla oğlum babaanneye, anneanneye, herkese el salla bebeğim. Herkeslere el sallasın benim oğlum. Ay ay. Annem. Hmm. Hmm. Ha. Söyle bebeğim. Söyle bebeğim. Ha. Ay benim oğlum büyümüş büyümüş. Büyümüş benim bebeğim büyümüş. Hı, hı. Sıkıldın mı? Tamam beni alın diyorsun değil mi? Beni alın buradan diyorsun değil mi? Kucak istiyor, kucak kucak. Bu çocuk var ya kucak istiyor vallahi. Ben seni biliyorum. Tamam. Hı, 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 hı. Boncuk Efe, küçük Efe, boncuk Efe, küçük Efe. Oğlum, bebeğim, aşkım, annem, hı, minim. Ee oğlum, tamam alayım seni, tamam peki. Hadi bakalım peki, el sallıyoruz herkese. Öpücükler yolla oğlum. Yapalım hadi öpelim anneanneyi, babaanneyi, dedeleri. Teyzesini, halasını, amcasını öptüm benim oğlum dayışını. Ay öpüyoruz sizi de oğlum. Hadi bay bay.